Hepinize merhaba arkadaşlar. Salih abimizin yanındayız. Merhaba abi. Bizi ağırladığın için öncelikle teşekkür ediyorum.
Merhaba kardeşim, hoş geldiniz.
Salih abimiz oyun kuşunu zaten Bursa'da bilen biliyor. Tanıyan tanıyor.
Aynen öyle kardeşim.
Arkadaşlar bir de pazartesi, çarşamba, cumartesi mi?
Evet abi.
Pazartesi, çarşamba ve cumartesi günü Otosansit'te, Otosansit Oyun Kuşu Derneği'nde e, canlı mezatları, salon mezatları oluyor. Biz de çoğu zaman ziyaretçileri oluyoruz. Orada da sizle de buluşabiliriz takipçilerimizle. Bir gün ziyarete bir sürpriz kalabalık gelsek mi ne yapsak?
Başın üstüne her zaman bekleriz abi.
Bir gün bir gelelim. Salih abimizin bir kümesini görelim içeride. Abi bize bir göster.
Dediğin gibi haftanın üç günü biz mezat yapıyoruz canlı olarak.
Hı hı.
İyi kuşlar geliyor. Yani iyi kuş isteyen arkadaşlar gerçekten otosansit dedim mi iyi oyun kuşları hepsi bizim oraya geliyor abi.
Zaten senin işin bu abi. Bunun dışında bir iş yapmıyorsun.
Aynen.
Bu işin ticaretini de yapıyorsun, hobisini de.
Aynen.
Doğru mu?
Aynen, hem hobisini yapıyoruz hem ticaretini yapıyoruz.
Tabii. Sadece kuş da değil. Yeminden olsun, suluğundan olsun her şey var dernekte.
Evet. Aynen, dernekte her şey var abi. Her şey mevcuttur.
Maşallah burada da uçurduğun kendi kuşların. Doğru mu?
Uçurduğumuz kendi kuşlarımız var ama hazır kuşumuz yok. Ama gene de bir tane yeni başlayan bir tane var.
Hı hı.
Bakalım inşallah bizi rezil etmez.
Ya abi estağfurullah. Seni bilen biliyor, tanıyan tanıyor.
Ya var da çok iyi, iyi oyunlu kuşlar var da eş dost istiyor, biz veriyoruz yani öyle biraz hazırlandığı gibi veriyoruz abi.
Hı hı. Tabii. O zaman abi takipçilerimizden burada beğendiği kuş olursa iletişime geçebilirler mi satın almak için?
Evet. Tabi tabi tabi.
Tamamdır. Ben iletişim numarasını da bırakacağım Salih abimizin.
Bizde iyi, o, iyi oyunlu kuş her zaman var abi. Yani eşimiz dostumuz çok olduğu için biz alıp sattık.
İsmail abi de niye yok abi? İsmail abi de yokmuş.
İsmail abi de var.
Göstersene İsmail abi. İsmail abiyi bir göster.
beş yüz tane de onda var.
Bizde hazır, bizde hazır kuş yok.
Arkadaşlar gel gel. Gel buraya. Gel buraya.
Hepsi burada hazır yani.
Gel buraya bak. Bak şimdi. Bak şuraya bak. Bak bana hazır kuş yok diyor. Bak gördün mü? Merak etmeyin arkadaşlar. Bunlardan da uçurtacağım. İlk önce bir Salih abiyi halledelim.
Selam kardeşim.
Ondan sonra uçurturuz. Evet Salih abi.
Abi hayvan
Çıkar bize kuşunu. Teşekkür ederim abi, hoş geldin. Aha kuş çıktı.
çıktı mı?
Ha, vallahi bir tane. Sıkıntı yok. Gelir. İnşallah.
Gelmesine gelir de çatı iyi olmadı o çatı.
Bunu tek uçuracaktık da. O zaman Serdar'ım ufak bir durdur. Biz o kuşu indirelim. Ondan sonra devam edelim videoya. Başlat başlat başlat. Kuşumuzu kaldırdık. Haydi bakalım ya Allah bismillah.
Kuş yavruda, kuş yavruya yeni kuşu daha bir haftadır yavruya kuşu senin hatırına kaldırdım kuşu.
Hı hı. Allah razı olsun abi. Bizi boş bırakmadı. Kapısından boş çevirmedi Salih abimiz.
Kuş yavruya baktığı için biraz da keyifsiz abi.
Sıkıntı yok abi. İnşallah en kısa zamanda keyfi yerine gelir. Kuşların genel sağlık durumu iyi arkadaşlar. Sağlık durumlarında herhangi bir problem yok. Kuşumuz kanat ısıtana kadar biz muhabbet edelim abi. Salih abi ne zamandır sen bu işi yapıyorsun?
Aynen abi.
Ne zamandır bu hobiyi yapıyorsun?
Vallahi
Dikkatini çeken ırklar neler?
bu hobi bu hobi yapalı yani nerede baksan yirmi senedir yapıyoruz abi.
yirmi senedir.
yirmi senedir. Ben Diyarbakır'da da yine aynen böyle kuş alıp satıyorduk. Bizim işimiz oydu yani.
Diyarbakır'dayken de aynısını yapıyordum.
Eşimiz dostumuz çoktu. Geliyorlardı. İyi kuş oldu mu biz gidip alıyorduk.
Allah razı olsun hepsinden. Arkadaşlar bu arada Bursa içinde hazır oyun kuşunuz varsa Salih abi gelip izleyip satın da alıyor.
Yani aynen.
Bundan da bilginiz olsun, o şekilde de ulaşabilirsiniz. Bak kuşumuz yeni yeni kanat ısıtıyor.
Maşallah. Gözü aşağıda gelecek sefere de.
Kuş, kuş daha başlamamış abi. Yeni yeni.
Olsun, keyfini yapsın, sıkıntı yok.
Kuş keyifsiz baksana kuş zaten hiç. Ben sana dedim.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kuş hazır değil abi, ben sana söyledim.
Hı hı. Sıkıntı yok.
Var güzel kuşlarımız var da daha yeni yeni getirmişiz.
Yavruya kusuyor arkadaşlar. Yavruyu gördük içeride biz. Yavruya yeni kusuyor. Sıkıntı yok. İzleriz. Salih abimizi bilen biliyor. Kanalda daha önceki videolarımda hazır kuşlarını da izledik.
Vardı çok hazır kuşum var da bu da bu da daha yeni bir haftadır getirmişiz.
Var var, sıkıntı yok. Videoda da var. Ver o zaman ben şansını atayım.
Bu da hazırdı normalde ama damda uçtuğu için biraz uğraşmamız lazım.
Yere daha adapte olamadı.
Şimdi damda uçan kuşla yer kuşu
Tüyde mi abi? Tüyde mi bu?
<clears throat> tüyde değil ya.
Ben az önce yapsaydım ya bunu. Uçma uçtular ha. Hadi bakalım. İnşallah uçuma vermezler kendilerini. Bir saat beklemeyiz burada. Hava buz gibi arkadaşlar. Sağ olsun bak orada semaveri de göster. Semaverde çayımız da oluyor.
Semaver de yapmışız.
Allah razı olsun.
De bak direği de göster, direkte de atmaca var. Bugün şimdi gelir, şimdi gelir alır yani.
Dolu geldi dolu. Şimdi daldı dolu geldi.
Vallahi. Hadi bakalım almasın inşallah.
Ya bak.
Aldı mı? Senden mi aldı?
Yok ya şimdi oraya dal, şimdi siz orada çekim yaparken o oraya daldı aldı geldi.
Abi. <laughs> Söyleseydin gösterirdik o sırada. Bakalım kuşlarımız nerede bizim? Aha buradalar. Göstereyim Serdar bak havada keyif yapıyorlar.
Öyle.
Buyur abi.
Bak sabah uçurduk.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi kuşu perişan etti.
Of.
Yani atmaca bırakmıyor ki biz kuş uçuralım.
Of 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 of.
Kanat gitti. Bak boğaz gitti. Sabah uçurduk.
Kesin hazır kuştur bu da.
Hazır zaten.
Heh. Bak bir tane de Serdar şurayı zoomlayabiliyorsan bak oradakine de vurmuş.
Perişan etti. Bir tane de oraya vurdu, oraya düştü.
Orada duruyor şu an bak. Pusmuş duruyor.
Bugün dört tane kuşa vurdu, alamadı ama dört tane kuşa vurdu bugün.
Heh. Ben atmacayı göremiyorum abi. Nerede o?
Tam şu uç var ya. Birinci boğumdan ikinci boğumdan.
Şu an gördüm. Bana getirsene Serdar. Bak orada şu an avını yiyor. Ben onu bir buradan zoomlayayım. Kameradan net görünüyor. Şu an orada avını düdüklüyor arkadaşlar. Afiyet olsun.
Bir tane var orada. Bir tanesi de aşağıda da o.
Yesin, bize ilişmesin abi. Sıkıntı yok.
Ben besliyorum zaten ya. Salih'e gerek kalmıyor da arada bir Salih'e de vuruyor.
<laughs> Sıkıntı yok abi. Kuşlarımız biraz kanat ısıtsın. Biz altına kuş serdiğimizde videoyu devam ettireceğiz.
Sonra alın, aldığı videoyu çekersin, başka bir şey yok.
Gel. Gel kanka, altına kuş seriyoruz. Bak. Serdar. Kaçırmayaydın iyiydi seferi.
Yüksek. Ee, havayı şenlendirdin. Havayı şenlendirdin. <laughs> Serhat yüzüne yüzüne atıyor taklayı. Bize fotoğraf alırsın. Ay maşallah. Salih abi takla atmayana yem vermiyorsun değil mi?
Hepsi takla atıyor abi.
Serdar. Atmaca kankama şov yapıyoruz gel diye.
O beni bekliyor, eve gideyim.
<laughs> Bak. Bak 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 bak. Of. Bak şu çok sert. Bak şu çok sert. <laughs> Sefere gelen kuşu da kaçırıyoruz arada ha bu arada. Bak beyaza bak. Şunun rengine baksana Serdar abi. Gördün mü öyle?
Yok kanadı gitti.
Hmm. Bir şölen yaptın Salih abi, ne yaptın öyle ya, beklemiyorduk.
Burayı
Aslında biz kuşları uçurduk, konduk tam hepsi yattı sen geldin.
Sıkıntı yok abi.
ağaç altında bir ağaç. Dedim bu kesin Salih.
Gel çay için gel semaver keyfi yapın. Kuş yok, bari çay için.
İçelim içelim. Ben şunları azıcık uçurayım kaçırayım da.
Kaçırsın.
Ferhat abimin videodan zaten bir tane kaçırmıştınız.
Eee.
Geldi mi o geriye?
Yok. Köpek kaçacak kuş oldu hangisi onu?
Onu kaçırmış. Şu, şu var ya şu. Bak. Hangisini kaldırsam atıyor ya. Ne oluyor? Ben hangisini uçursam Serdar bana fikir ver bak. Kaçırmak istediğin rengini beğendiğini söyle. En değerlisi hangisi onu kaçıralım. Bak.
Arkada olanları bantlamışlar.
Bantlamış mı?
Bantlamışlar.
Belki beni abi. Ben aradığımda bantlamıştır belki de. <laughs> Hadi.
<laughs> Kaçırma diye.
Bekle.
Hayvanları uçurduk, karnlarını doyurduk, hayvan.
Sıkıntı yok abi. Biz geldik, gördük, eğlendik. Ben böyle azıcık koşturmaca eğlendim bunlarda. İsmail abi uçursaydı izleyecektik de işte. İsmail abi anca çay içsin.
Kuşların karınlarını doyurduk, ondan sonra gel.
Ne oldu lan? Serdar onu göstermedin mi sen onun o çıkışını? Bu şey yumurtada yatan mı?
Evet. Karınları tok, karınları.
İçeriden bir çıkışı var. İçeriden nasıl çıktığını gördün mü sen onu?
Değil mi sana? Karınları tok.
Maşallah ama iyi abi, sıkıntı yok hayvanların.
Bak geliyor, bak bak. Bak bak. Şey.
Serdar göster.
Çek çek Azrail'i çek.
Bak şimdi Azrail'e pırıltı veriyorum. Bir de beni çek. Bak gel.
O hedefe kilitlenmiş şu an burada ilgilenmez o.
Gel yavrum, sana burada akşam yemeği var, gel. Gitti abi. Sıkıntı yok. Rotayı bozmadı hiç. Gel.
Beni bekliyor beni.
Seni mi bekliyor?
Beni bekliyor. Gitti bir tane kuşu aldı geldi. Direkte yiyor dedim tamam gideyim rahat rahat kuş uçurayım. Sen kuşu düşür.
<laughs> Sonra seninkine gel.
Yeni başa kalkmış kuşu gel onu al bu sefer. Telefon açtım burada çocuklar adam dedim atmaca kuşu düşürdüm dedi abi düşürdü nereden bile geldi dedim bizimkini aldı.
Bak şu kocaman kuş var ya Serdar. Şu kocaman kuş da az önce kalkıp atıyordu. O da kalktı az önce. Kapatalım ya. Fazla da düdüklemeyelim bunu.
Ya buna kasap açayım hani Murat.
Hadi.
Ben kaçar gideyim lan. Servis saati geliyor. Size bol şans.
Bundan sonra böyle arkadaşlar. Geleceğim. Kümese esir alacağım. İstediğim gibi yemleyeceğim, gezdireceğim. Bundan sonra böyle uçurmuyor. Hadi lan. Hadi. Sen?
Sen kendin gülüyorsun. on dakikada burada kaç sefer atmaca geldi?
He? Abi çok atmaca geldi ya.
Nasıl uçuracağız?
Allah var, çok atmaca geldi ya.
Nasıl uçuracağız? Bugün üç tane verdik atmacaya. Hadi kuş uçur.
Hadi, hadi. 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 Çok mu uçmak istiyorsun? Uç, biz izleriz.
Kaçar Salih. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Allah razı olsun.
O tarafa, o tarafa. Direğe doğru, direğe doğru.
<laughs> Kalk. Kalk. Hadi. Hadi. Yürü içeri. Gel Serdar, içeride bir gösterelim kuşları. Kapatalım videomuzu. Gel. Gel. Arkadaşlar kaçıracaktım ama yapacak bir şey yok. Kuşların hepsi alışıkmış. Alışık olduğunu bilsem hiç ümitlenmezdim de. Biraz ümitlendim. Serdar yok mu öyle gözüne kestirdiğin? Atalım uçuralım. Bir şey söyle ya.
Şu anlık yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu karşılık tam siyah.
Ha? Bu mu?
Üstten ikinci aynen.
Bugün, bugün bir kere aradı izledik ya. Kanka bunun arka kuyrukları yok. Bak şöyle yapalım mesela, bak şimdi. Oğlum biz hep kanatsız kuyruklu seçiyoruz. Sen bir videoyu kapat, biz bir seçelim. Bir tane gözüme kestirdim. Gel bakayım. Yemedi. Yemedi. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Geç kaldık biraz bugün Salih abinin buraya. Bir daha geleceğim. Hazır kuşların olduğu zaman yani biz burada yaklaşık on beş yirmi dakikadır buradayız. üç kere dört kere atmaca geldi, bir yokladı. Bir tanesi de orada yiyordu, hatta videonun başında gösterdim. Hayırlısı olsun, işleri zor. Abi işiniz zor.
Vallahi işimiz zor abi, biz kuş uçuramıyoruz ya.
Vallahi işiniz zor. Çay için de teşekkür ederiz abi.
Afiyet bal şeker olsun, başımız üstüne geldi kardeşim benim.
Allah razı olsun. İsmail abi birazcık şey yaptı bize ama.
Bir dahakine artık.
Bir dahakine hadi bakalım.
Ama sen gelmeden önce bir gün önce bize haber ver ki biz kuşları tok tutmayalım.
Ha, biz doğru. Biz baskın yaptık arkadaşlar.
Şimdi sen baskın yapmışsın.
Sağımız solumuz belli olmuyor. Baskın yaptık.
Başımız üstüne her zaman seni bekleriz ama bir gün önce bize haber ver, biz kuşları doyurmayalım.
<laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun abi, sıkıntı yok.
Doyurmadığın zaman sen de biliyorsun hayvan uçar.
Çekeceğiz inşallah videosunu da.
Hı hı. Hazırlayalım, seni çağırırız.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Salih abiye de güzel güzel yorumlarınızı yazın videonun altına.
Evet. Eyvallah abi.
Görüşmek